Sinan Meydan, yirmi yedi Nisan siyasi darbesi, yirmi yedi Mayıs'ın ardındaki gerçek. on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide serbest seçimlerle iktidara gelen Demokrat Parti, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta bir askeri müdahale yıl iktidardan indirildi. Evet, yirmi yedi Mayıs'ta, iktidar, serbest seçimlerle değil de askeri müdahale yıl değişti. Ortada bir darbe olduğu açık. Peki, ama yirmi yedi Mayıs neye, kime karşı darbeydi, demokrasiye mi, yoksa adım adım demokrasiyi yok edip bir baskı rejimi kuran bir iktidara mı? Baskı rejiminin ayak sesleri. bin dokuz yüz elli yediden itibaren ekonomik sıkıntılar halkın belini büktü. D P, bin dokuz yüz elli yedi seçimlerinde umduğunu bulamadı. bin dokuz yüz elli sekizdeki dokuz subay olayı ve Irak'ta meydana gelen askeri darbe, D P'de darbeyle iktidarı kaybetme korkusuna yol açtı. İşte bu korku ve başka bazı nedenlerle D P, Türkiye'de bir baskı rejimi kurmaya başladı. Adnan Menderes, bin dokuz yüz elli sekizde, Kin ve Husumet Cephesi diye adlandırdığı muhalefete karşı bir Vatan Cephesi kurdu. Vatan Cephesi'ne katılanların adları bir D P yayın organı haline getirilen devlet radyosundan halka duyuruldu. Menderes, bin dokuz yüz elli sekizde yurt gezilerinde ana muhalefet partisi C H P'ye yüklenmeye başladı. Balıkesir'de C H P'yi, seçimsiz iktidara gelmek istemekle suçladı. İzmir'de Fransa'daki de Gaulle rejimini örnek göstererek eğer C H P'liler savcılar üstündeki baskısını sürdürürse, demokrasiye paydos edileceğini söyledi. Buna karşılık İnönü, kimsenin demokrasiye paydos etmeye gücünün yetmeyeceğini söyledi. Sabah böyle bir şeye teşebbüs edenler, akşam kendilerini zindanda bulurlar, dedi. Yaptığı bir konuşmadan dolayı yirmi dört Nisan bin dokuz yüz elli dokuzda İnönü'nün dokunulmazlığı kaldırılmak istendi. İnönü, bin dokuz yüz elli dokuz baharında çıktığı yurt gezilerinde planlanmış saldırılara uğradı. Uşak'ta başına taş atıldı. Topkapı'da linç edilmek istendi. Kayseri Yeşilhisar'a sokulmak istenmedi. İnönü, yayın yasağı nedeniyle basına yansımayan açıklamasında, D P iktidarını, dehşet yönetimi kurmakla ve insan haklarına aykırı hareket etmekle suçladı. Bir siyasi darbe, Tahkikat Komisyonu. D P, doğrudan ana muhalefet partisi C H P'yi tamamen susturmak, muhalif basını ve üniversiteleri tamamen etkisizleştirmek için on sekiz Nisan bin dokuz yüz altmışta tamamı D P'li vekillerden oluşan Meclis Tahkikat Komisyonu'nu kurdu. Kararın gerekçesinde amacın, C H P'nin yıkıcı, gayrimeşru ve kanun dışı faaliyetlerini ve matbuat sorununu tahkik etmek olduğu belirtiliyordu. Tahkikat Komisyonu için iktidar partisinden on beş üye seçildi. Komisyon, T B M M'nin veya hiçbir mahkemenin kararına bağlı olmadan hareket edecekti.
Cumhuriyet, on dokuz Nisan bin dokuz yüz altmış Tahkikat Komisyonu, on dokuz Nisan bin dokuz yüz altmışta, üç yasak kararı aldı. birinci bütün siyasi faaliyetleri, ikinci komisyonla ilgili bütün yayınları, üçüncü meclisteki tahkikat görüşmelerinin yayınını yasakladı. Milliyet, on dokuz Nisan bin dokuz yüz altmış yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz altmış tarihli, yedi bin dört yüz altmış sekiz numaralı, T B M M Tahkikat Encümenlerinin Vazife ve Faaliyetleri Hakkında Kanun, yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz altmışta resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Komisyona yeni yetkiler verildi. Bu kanuna göre Tahkikat Komisyonu, sorgu hakimine, sulh hakimine ve askeri adli amirlere tanınmış bütün hak ve yetkilerle donatıldı. Komisyon, tüm süreli ve süresiz yayınları yasaklamaya ve toplatmaya yetkiliydi. Her türlü belgeye, eşyaya el koyabilirdi. Her türlü toplantıyı ve gösteriyi yasaklayabilirdi. Komisyonun tüm çalışmaları gizliydi. Kimi, neden, hangi delillerle soruşturduğunu açıklamayacaktı. Bunu açıklamanın cezası vardı. Tahkikat Komisyonu kararları kesindi. Kararlara itiraz hakkı yoktu. Yargı süreci de kapalıydı. Kararlara muhalefetin cezası ise hapisti. Böylece D P, adeta bir sivil darbe yapıp anayasaya aykırı bir baskı rejimi kuracaktı. Çok geçmeden Tahkikat Komisyonu çalışmaya başladı. Komisyon, sakıncalı gördüğü bazı gazete ve dergileri kapattı. Bazı gazetecileri hapse attı. Örneğin C H P aleyhine yeterince suçlayıcı ifade vermeyen gazetecileri, Kurtul Altuğ ve Cemal Yıldırım'ı hapse mahkum etti. Komisyon, on iki Mayıs bin dokuz yüz altmışta Osman Bağlıoğlu adlı bir hukuk öğrencisinin, C H P'li olduğu gerekçesiyle tüm evraklarına ve postlarına el koydu. Komisyon, yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz altmışta düğün ve yaş günü gibi toplantıları bile yasakladı. Komisyon, bir araya gelip çay içen on on beş kişiyi bile toplantı yasağına uymadıkları bahanesiyle tutukladı. Komisyon, yirmi Nisan bin dokuz yüz altmışta belediye, muhtarlık ve ihtiyar heyeti seçimlerini durdurdu. İşte bu yirmi yedi Nisan siyasi darbesi, o yirmi yedi Mayıs askeri darbesini hazırladı. İnönü'nün açık uyarıları. İsmet İnönü, Nisan bin dokuz yüz altmıştaki Meclis Tahkikat Komisyonu görüşmeleri sırasında D P hükümetini şöyle uyardı: bu demokratik rejimi istikametinden ayırıp, baskı rejimi haline getirmek tehlikeli bir şeydir. Bu yolda devam ederseniz ben de sizi kurtaramam. Arkadaşlar, şartlar tamam olduğu zaman milletler için ihtilal meşru bir haktır. İnönü'nün bu sözlerini, darbe tahrikçiliği olarak yorumlayanlar oldu. Ancak bu sözler, darbe tahrikçiliği değil, lafı evirip çevirmeden yapılmış gerçekçi bir durum tespitiydi. İnönü, yılların verdiği birikimle ülkenin uçuruma sürüklendiğini, çok zor kurulan demokrasinin hoyratça yok edildiğini görüp sorumluları uyarıyordu.
İnönü daha da açık konuştu. Kore örneğini verdi. Kore Başkanı S Y N G Menri kurtuldu mu? Üstelik onun ordusu, polisi, memuru elindeydi. Baskı tertipçileri bilsinler ki Türk milleti, Kore milletinden daha az haysiyetli değildir. Bu sözleri nedeniyle İnönü'ye on iki oturum meclis toplantılarına katılmama cezası verildi. İnönü C H P'lilerle birlikte meclisten ayrıldı. Kanlı öğrenci olayları. yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz altmışta İstanbul Üniversitesi öğrencileri, D P'nin baskı rejimine karşı gösterilere başladılar. Öğrenciler, Menderes istifa, kahrolsun diktatör, diye bağırıyordu. Öğrencileri dağıtmak için güvenlik güçlerine emir verildi. Zeki Şahin adlı bir komiser, üniversite rektörü Ordinarius Profesör Sıddık Sami Onar'a yumruk attı, rektör yere düştü, gözlüğü kırıldı, kaşından yaralandı. Rektör Onar, zorla polis cipine bindirilip vilayete götürüldü. Beyazıt Meydanı'nda atlı polisler öğrencilerin üzerine yürüdü. Öğrencilere ateş edildi. Çok sayıda öğrenci yaralandı. İstanbul'da yirmi sekiz yirmi dokuz Nisan öğrenci olayları sırasında iki öğrenci, Turan Emeksiz ve Nedim Özpulat vurularak yaşamını yitirdi. Emeksiz ve Özpulat, D P hükümeti bu olaylar üzerine İstanbul ve Ankara'da sıkı yönetim ilan etti. İstanbul Üniversitesi'ni de on beş gün kapattı. yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz altmışta D P Meclis Grubu olağanüstü toplandı. Menderes, bu olayları, C H P'nin kışkırtmasıyla meydana gelen ihtilal ve isyan olarak adlandırdı. Menderes, sözlerini şöyle bitirdi: Üniversiteye girmek değil, temelinin altına gireceğiz. Belki bu akşam, belki yarın akşam bir hususi mahkemeyi derhal kuracağız. yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz altmışta bu sefer Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde başlayan öğrenci olayları Siyasal Bilgiler Fakültesine sıçradı. Öğrenciler, hürriyet, hürriyet ve Menderes istifa diye bağırıyordu. Burada da öğrencilerle güvenlik güçleri karşı karşıya geldi. Sıkı Yönetim Komutanı Namık Argüç, öğrencilerin bulunduğu mülkiye binasına ateş açtırdı. Sonradan, okula tam elli dört askerin beş yüz kırk mermi attığı anlaşıldı. Hatta bir manga askere öğrencilere ateş etmeleri için emir verildi. Fakat askeri birliğin komutanı bu emri uygulamadı. Sonunda kapılar kırılıp fakülteye girildi. Öğrenciler zorla dağıtıldı. Birçok öğrenci yaralandı. O güne, Kanlı Cuma, denildi. Bu olaylara yayın yasağı getirildi. Bu olaylar üzerine Sıkı Yönetim Komutanlığı, İstanbul ve Ankara'da her türlü toplantıyı yasakladı.
Menderes'in kaçırdığı fırsat. İşin kötüye gittiğini gören Adnan Menderes, İstanbul Üniversitesi'nden Profesör Ali Fuat Başgil'i Ankara'ya çağırdı. otuz Nisan bin dokuz yüz altmış akşamı Çankaya'da Adnan Menderes, Celal Bayar, Fatin Rüştü Zorlu ve Atıf Benderlioğlu ile görüşen Profesör Başgil, Tahkikat Komisyonu'na verilen yetkilerin anayasaya aykırı olduğunu söyledi. Gençliğe karşı sert önlemlere başvurulmamalı, dedi. Bunun üzerine Celal Bayar, tenkit zamanı çoktan geçmiştir, şimdi tahrikçileri tenkil zamandır, yanıtını verdi. Menderes, Profesör Başgil'e, bu çıkmazdan nasıl kurtulabileceklerini sordu. Profesör Başgil, hükümetin istifa etmesini ve yetki yasasının değiştirilmesini önerdi. Celal Bayar buna da karşı çıktı. O günlerde İnönü de Menderes'e üçlü bir formül sundu, birinci Başbakanın hemen seçim tarihini açıklaması. İkinci Soruşturma Komisyonu'na verilen yetkilerin kaldırılması. Üçüncü seçim yasasında bir bilim kurulunca değişiklik yapılması. üç Mayıs bin dokuz yüz altmışta Kara Kuvvetleri Komutanı Cemal Gürsel, bir mektup yazarak Menderes'e gönderdi. Mektupta, Soruşturma Komisyonu'nun kaldırılması, tutuklu gazetecilere af çıkarılması, öğrencilerin serbest bırakılması gibi öneriler vardı. Ancak Menderes, ne Profesör Başgil'in ne İnönü'nün ne de Gürsel'in önerilerini dikkate aldı. Celal Bayar, zayıflık göstermeyelim, diyerek, baskı rejiminde ısrar etti. D P, Ankara Kızılay'da bir miting düzenlemek istedi. Ancak bunu haber alan öğrenci grupları, beş yüz elli beş K adlı bir şifreyle harekete geçtiler. beş Mayıs bin dokuz yüz altmışta, beşinci ayın beşinci günü, akşam saat beşte Kızılay'da toplanacaklardı. Bunu öğrenen Menderes, tek başına göstericilerin arasına girdi. Öğrenciler, istifa et, diye bağırıyordu. Bazı öğrenciler Menderes'i çekiştirdi. Saçı başı dağılan, üstü başı perişan haldeki Menderes, bir arabaya bindirilip güçlükle oradan uzaklaştırıldı. yirmi bir Mayıs'ta Harp Okulu öğrencileri Ankara Kızılay'da sessiz bir yürüyüş yaptı. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış sabahı radyodan Alparslan Türkeş, ihtilal bildirisini okudu. Milli Birlik Komitesi yönetime el koydu. İnönü'nün haberi yoktu. İnönü, yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta bir yabancı gazetecinin, ordunun hissiyatından bahseder misiniz, sorusunu şöyle yanıtlamıştı, ordunun politikaya karışmasını istemiyoruz. Ordu ile iktidara gelmek istemiyoruz. Bir baskı idaresini, millet kuvvetiyle yıkmak için mücadele ediyoruz. Ancak bu röportajdan sadece yirmi gün sonra ordu politikaya karışacaktı. İnönü, yirmi yedi Mayıs sabahı, Ankara'da Ayten Sokak'taki evinde, ihtilal oldu, haberiyle uyandırıldı.
yirmi sekiz Mayıs sabahı Orgeneral Cemal Gürsel, telefonla İnönü'yü aradı. Gürsel, İnönü'ye şunları söyledi: size karşı kusurluyuz paşam. Hareketimizi size önceden haber vermedik. Fakat haber verseydik, bizi bundan caydırmak isteyeceğinizi biliyorduk. Yapacak başka bir şeyimiz kalmamıştı. Bizi affetmenizi rica ediyoruz. Artık olan olmuştu. İnönü, doğal olarak, mutlu ve uğurlu olsun, dedi, başarılar diledi. Orgeneral Cemal Gürsel, yirmi sekiz Mayıs'ta bir basın toplantısı yaptı. Gürsel, bu hareketi yaparken İsmet Paşa ile mutabakatınız oldu mu sorusuna şöyle yanıt verdi: asla. Esasen şu kanaatteyim, İsmet Paşa'ya daha önce bu meseleyi açsaydım, yapma, diyecekti. İnönü, bir Haziran bin dokuz yüz altmışta altmıştan fazla yabancı gazeteciyle bir basın toplantısı yaptı. Burada kendisine sorulan, askeri harekattan önce, askeri şahıslar tarafından haberdar edildiniz mi, sorusuna, hiçbir surette haberdar edilmedim, yanıtını verdi. İnönü, eğer siz haberdar edilmiş olsaydınız, General Gürsel'i tasvip eder miydiniz, yoksa mani olur muydunuz? Sorusunu da şöyle yanıtladı, General Gürsel bu soruya cevap vermişti. Bana haber vermediler. Haber verselerdi tasvip etmezdim. İnönü, bir an önce askerlerin sahneden çekilmesini, seçimlerin yapılmasını ve yeniden demokratik düzenin kurulmasını istiyordu. Herkese bunu telkin ediyordu. İnönü, Menderes ve arkadaşlarının idam edilmemeleri için de çok uğraştı. Ancak, kuyudan adam çıkarmak ve idamları durdurmak, maalesef mümkün olmadı. Gerçek şu ki on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide serbest seçimlerle iktidara gelen D P, on yıl içinde anayasayı ayaklar altına alarak bir baskı rejimi kurdu. D P iktidarı, on sekiz Nisan bin dokuz yüz altmışta kurulan, yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz altmışta yetkileri genişletilen Meclis Tahkikat Komisyonu ile Türkiye'de bir siyasi darbe yaparak baskı rejimini yasallaştırdı. İşte yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış askeri müdahalesi, bu yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz altmış siyasi darbesine karşı yeniden demokratik düzeni kurmayı amaçlıyordu. Nitekim, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti vurgusu yapan bin dokuz yüz altmış bir Anayasası, bunun en açık kanıtıdır. Yaşasın demokrasi. Not, bu konuda, gazetemizin yazarlarından değerli Profesör Emre Kongar'ın, Menderes'in yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz altmış Tahkikat Encümeni Darbesi ve değerli Doktor Alev Coşkun'un, yirmi yedi Mayıs Devrimi ve bin dokuz yüz altmış bir Anayasası başlıklı yazılarını da öneririm.
Kaynaklar bir, Metin Toker, İsmet Paşa'yla on yıl, Ankara, bin dokuz yüz altmış dört, iki, Ali Rıza Akbıyıkoğlu, Demokrasi ve İsmet Paşa, Ankara, bin dokuz yüz seksen altı, üç, Mustafa Bilgehan, Tanıkların Anılarıyla İsmet İnönü, İstanbul, iki bin on dört, dört, Altan Öymen ve İhtilal, İstanbul, iki bin on üç, beş, Şerafettin Turan, Türk Devrim Tarihi, dördüncü Kitap, ikinci Bölüm, Ankara, bin dokuz yüz doksan dokuz, altı, Şevket Süreyya Aydemir, İkinci Adam, C, üç, İstanbul, bin dokuz yüz doksan dokuz, yedi, Bülent Ulus, Hakan Güngör, Parola beş yüz elli beş K, İstanbul, iki bin on dokuz, sekiz, Hürriyet, iki Haziran bin dokuz yüz altmış, dokuz, Ulus, on yedi Ekim bin dokuz yüz altmış altı, onuncu Cumhuriyet, on dokuz Nisan bin dokuz yüz altmış, on birinci Milliyet, on dokuz Nisan bin dokuz yüz altmış, on ikinci Resmi Gazete, on dokuz, yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz altmış.